Arkadaşlar hemen geliyorum bir dakika.
Açıkçası ilgili olan hassasiyetlerini biliyorlar.
Heh, merhaba selam arkadaşlar. Şu anda voleyboldan geldim.
Bütün dünyada biliyor.
Marketteydik.
Dünyaya konu olmuş bir devrimleri var.
Çakma labubu çikolata bulduk.
Yeşilsiz hissettikleri anda gerçekten de sokağa çıkıyorlar ve hakları için mücadele ediyorlar.
Göstereyim mi? Bakın böyle. Yanlarında yazıyor.
Husilerin de böyle bir şey kesinlikle olmadı. Ee, kararı olumlu buldular genelinde.
Ben
Yani tek şunu sordular, acaba gerçekten diye.
bu ne lan? Greyfurt yazsanız yetmiyor muydu? Niye bu kadar uzun?
Ama suçu gerçekten çok büyük.
Bir arkadaşlar üstünde var blueberry.
Kendi ülkesine karşı işlenmiş biz çok ağır bir suçtan bahsediyoruz.
Ben mor, sarı diyeceğim direkt. Bir de
E, sadece kendi mahallesi on altıncı bölgede biraz toplanıldı.
mavi şuradaki blueberry, strawberry
Ama böyle eski bir Fransız, eski bir rektör görmeliyiz. Yani sağın solu, merkez sağın solun temsilcileri aslında sadece ve republikanler, yani işte bu merkez sağdan bir daha böyle bir lider, yani bir daha böyle bir lider derken kendi gözlerinde böyle bir lider gelmedi ve e, bugünkü siyasi krizde de sürü her ne kadar diretilse de hala o merkez sağ damarı e, gelmek istense de yok, yerine gelmiyor.
istiyorum. Evet, yanında aynı, bir fark yokmuş arkadaşlar. Dolandırıldık lan. Hadi açıyorum. Bir dakika, heyecan. Heyecan yaratacağım size. <laughs>
Çünkü dünyanın düzeni değişti. Daha bir önceki konumuzda da konuştunuz.
Açıyorum. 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 Reklamlar.
Ee, artık dünya böyle bir yerde çok fazla bölünmüşlükler var.
<laughs> Açıyorum. Açayım mı?
Yani bireye inen kimlik politikasının da çok etkileniyor.
Açayım mı? Açayım mı?
O ayrı, o bir paranteze girersem çıkamam belki ama Marine Le Pen tabii ki çok
Gel sen de bak abi. Bak şunlardan biri çıkıyor. Diğer tarafı da aynı.
Ee, ben de açayım.
bahsediyor. Neden? Çünkü kendisinin başında da aynı sorun var. Şimdi bu suçlar işlenmiş, işlenmemiş bir suçtan bahsetmiyoruz.
Açıyoruz. Hey bakmayın ya.
Yani bu paralar alınmış. Kendi ülkesinde kampanyasını düzenleme, yani kendi kampanyası için deli bir adam, yani diktatör diye sonuna kadar Fransız uçaklarıyla kovaladıkları bir adamdan bahsediyoruz.
Aa, ya istediğim renk çıkmadı. Strawberry çıktı arkadaşlar. Bakayım. Evet, strawberry. Pembik.
Kaddafi'den Kaddafi'den para alınmış, elinde de çadırlarla dolmuş ve kişisel çıkarları için bunu yapıyor.
Bile. Deniyorum ben.
Kaddafi'ye baktığımızda o Libya'nın çıkarlarını e, en azından masaya koymuş.
Hı.
Yani kıyasladığınızda kendisi tabii hani diktatörlükte kendi çıkarlarınızı, ülkenin çıkarları fazlasıyla iç içe geçiyor. O da ayrı bir tartışma konusu ama gene Libya'yı oyuna sokmak için bir şeyler yapıyor. Adam sadece kendisi bir cumhurbaşkanı e, böyle yapıyor ve sonra da bunları müthiş derecede intihar ediyor.
Çilekli çikolata ya. Bunun içinden sos çık sos çıkıyordu.
Hala bir hayat var, işte gidiyor, e, üç tane kitap aldı yanına, iki cilttir Alexandre Dumas'ın.
Yalancılar. Neyse, bay bay.